Like you cut, G.
Baba kalk kalk, Rusya saldırdı. Rusya saldırdı, al bunu al bunu. Al bunu. Böyle böyle. Rusya saldırdı, koş koş koş. Rusya bize saldırdı, koş. Koş. Koş baba, savaşa gidiyoruz, hadi koş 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 koş.
Dur. Stop.
Bunca yıl sen yaprak gibi dökül kadehe, uyku gibi dökül gözümden.
Aşkım çık çık, vallahi sıçacağım.
Hayır.
Aşkım çok kötü.
Olmaz. Şu an olmaz.
Ucunda.
Sonra.
Aşkım olmaz, sıçacağım, çık.
10 dakika sonra girsen.
La bir çık lan, Allah'ını seviyorsun.
5 dakika sonra lütfen olmaz. Şu an olmaz. Lütfen. Hayır.
At mı kemiriyorsun sen?
Hayır.
Kemik mi yiyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Hayır.
Köpek maması?
Hayır.
Tadı var lan bunun.
Simsiyah bir gecenin
Bak bu ben yayın kapatınca chat ha.
öfkesiydi sözlerim. Hayat kırmadan anlat isterim.
<laughs> Ben bunu araştırdım. Bu benim Instagram'da karşıma çıktı. Arkadaşlar takma şey var. Parmak var. Ben bunu araştırdım. Yani bu boş zamanlarımı bu gibi şeylere harcıyorum yani. Öyle söyleyeyim size. Aa! <laughs> Bu ne abi? Vay be.
Uçardım gönlümce seni görmeden önce yazılmış yine.
İyisin tabii.
İyisin tabii amına koyduğumun çocuğu.
Asiktir. Asiktir. Öldü mü lan? Ananı. Ölmüyor.
Baba bu çocuğu ne taradılar amına koyayım ya? Ne alaka ya? Lan ne oldu çocuğa?
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Ay benim kara kuzu aman da kurban olsunlar bir ere kurbane kurbane le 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 kurbane.
Abi yalvarırım oku. Önce normal oyun açacak bir yerde oynatacak. Burak abiye sırrı değiştireceğim deyip paylaşıyor oyunu açacaksın. Burak abi Ya ne diyorsun oğlum sen ya? Abi yalvarırım oku. Okuyorum. Normal oyun açacak. Bak bir kere oku dediğini okuyabilmek için benim Türkçe bilmemem lazım. Çünkü Türkçe yazmamışsın.
Normal oyun açacak.
Bir yerden oynatacak. Burak abiye sonra oyun değiştireceğim deyip Paylaçoğlu bir oyun açacak zaten. Burak abi tepkiye gözünü kapatıp VRE falan fırlatacak o. Sırada etrafında Ahmet Gezmiş, Tukan abi, Cordyceps falan Paylaço kosutumu ile Burak abinin üstüne kosarak bağıracaklar.
Benim Türkçe.
Anlayan varsa bana tercüme etsin. Amına koyayım, sonra bu arkadaşımız da bana bilenmesin. Okuyayım diye nasıl şifreli yazmış ya abi bak. <laughs> Palaço kıtası kasın gelsin sunu. Tak görsün bunu. Ya geldi çok güzel olmaz mı? Oku abi. Abi Türkçe değil oğlum bu.
La oğlum her seferinde çıkalım takılalım diyorsun. La beş erkek birbirimize doymadık mı ya? Yeter ne bitmez muhabbetimiz.
Bu bizim ev amına koyayım, yemin ediyorum ya.
Poşet verin mi abi?
Ferrari'n olsa üstünü örter misin?
Bırt. Dumanı pasta. Arkadan yasta. Vodka. Wow. Zort.
Oy.
Ekber geliyor abi.
Afiyet.
O ne lan?
Work, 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 work. You see me
<laughs>
Güzeldir.
Ya inanılmaz ya.
Bazı insanlar ise doğuştan yetenekli.
Geriye kalan bahtsız bedeviler ise.
Dün cuma namazına gitmeyenler toplansın arkadaşlar, toplansın. Amına koyayım, hiçbiriniz mi gitmediniz lan?
Nasıl alınıyor bu? Güzelmiş. Tamam durun, şakanızı yapın. Ondan sonra videoya devam edelim. Yapın şakanızı. Heh, geliyor. Heh, tamam. Yapın şakanızı. O şey kaçmasın yani. Aman bir gün yapmayı unutursunuz, bir şey olur aman. Heh.
Ya anne
Nasıl siktir? Helal olsun.